Marketteki fiyat diyorlar ya. Öyle diyorlar.
Ma, o Mihriban. Harika. Ölümü, ölümü. Çok şey oldu. Mihriban. Sahilde, evet. Muhteşem deniz manzaralı. Ve tekneler ışıl ışıl. Çok güzel. Bu kadar. Şarkı bitti. Mihriban. Mihriban da severim. Güzel bir parça. Güneşin bıraktığı etkiler hala kızıl. Bir kızıl goncaya benzer dudağın, açılan tek gülüsün sen bu bağın. Dalgaları dinleyin arkadaşlar. Çok güzel bir gece. Karşıyakam ışıl ışıl görünüyor. Karşıyakam ışıl ışıl görünüyor. Çok güzel.